Evet. <clears throat> Gelelim. Geçen dön derste maksimum, minimum, ortalama gibi fonksiyonlardan bahsetmiştik. Şurayı temizlemek istiyorum. Bu yapı üzerinde devam edelim. Şunları da şöyle nereye alalım? Şuraya bir iki satır daha ekleyelim. Ekle, ekle. Bu arkadaşları yukarı alalım. Şöyle dursun. Bir tane daha ekleyeyim. Hatta maksimumla minimum buradan sildim. Güzel bir tablo devam ediyor. Şimdi mesela bunlar küsuratlı biliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunun formülsel yapısı da var. Formül olmayan yapısı da var. Bazen Excel'de formüllerin sonundaki virgülsel sayıların görünmesi istenebilir. Mesela kaç basamak görünsün, görünmesin gibi. Buradan bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yukarıdaki sayı grubunda ondalık arttır ve ondalık azalt işleminden bu işlemi gerçekleştirebiliriz. <clears throat> Şimdi gelelim mesela değerlendirme kısmına. Burası da önemli. Nedir önemli olan? Yeni bir fonksiyon göreceğiz. Burada şarta bağlı formül. Şarta bağlı formüllerin gerçekleştirilmesini sağlayan fonksiyon nedir? Eğer. Bu şu demektir. Yani bir şart koyacaksınız ve o şartın sonucunda sizin için bir şey oluşturacak. Eğer şöyleyse bunu yap, değilse bunu yap. Eğer formülünü seviyorum. Az önce de söylediğim, yani bir önceki videolarda da söylediğim sözlerden bir tanesi. <coughs> Excel'de konuştuğun gibi yazarsan formül karşına çıkar. Şimdi eğer formülü nasıl kullanılır? Önce ondan bahsedelim. <coughs> bir. Eğer formülü için bir. Birinci adım. Bir sınama yapılır. iki. Sınama sonucu doğru ise bir sonuç verilir. Sınama sonucu yanlış ise bir sonuç verilir. Yani iki tane sonucunuz var. Bir sınama yapacaksınız. Sınama nasıl yapılır? Biliyorsunuz sınama işte şurada göstereyim. Büyük, küçük, eşit. Bu şey oldu zaten ama bir saniye. Bu büyük, bu küçük, bu eşit. Bu eşit değil. Eşit değili şöyle de gösterebiliriz. Yazayım. Videoyu izleyenler için.
Bunlar ne? Değil denilmesin. Eşit değil. Bu da eşit değil. <clears throat> Şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi formülü ilk yazmaya başlayalım. Formül kurallarını hatırlıyorsunuz. Değil mi? Şurada yazıyordur zaten. Sonuç nerede görülmek isteniyorsa orada yaz. Eşittir ile başla. Ve mümkün olduğunca adres bilgilerini kullan. Sayı kullanma. Diyelim. Ve gelelim. Eşittir. Eğer bir parantez açıyorum. Ve bakın şurada bana yazıyor mantıksal sınama. Eğer doğruysa değeriniz, eğer yanlışsa değeriniz. Ve aralarında noktalı virgüller var. Şimdi ben mantıksal sınama yapacağım. Peki sınamayı neyle yapacağım? O sınamayı ben sonuçla yapacağım. Çünkü bir öğrenciye şunu ifade edersiniz. Senin notun elliden büyük mü? elliye eşit mi? Bir soru soralım. Bir soruda iki cevabı da alalım. Notun kırk dokuzdan büyük mü? Eğer notun kırk dokuzdan büyükse geçmişindir. Eğer notun kırk dokuzdan büyük değilse kalmışındır. Yani buna vereceğiniz iki cevap var aslında, uzatmaya gerek yok. Eğer notun kırk dokuzdan büyükse evetse, geçti, değilse kaldı. Evetse geçti, hayırsa kaldı. Şimdi hani dedim ya, konuştuğun gibi yaz. Eşittir eğer notum, notum ne? Şuradaki sonuç G yedi büyük kırk dokuz, evet rakam kullanıyorum ama önemli. İse G yedi kırk dokuz büyük. Diğeri bana doğruysa. Ee, şimdi burayı yazdım ama tekrar söylemek istiyorum. Buradaki doğru ve yanlışları sonuçlandırmak isterken arkadaşlar iki şey yazılır. İki tane veri yazılır. Biri sayısal, biri sözel veriler. Yani sonuç için geçti, kaldı bilgisi yazabiliriz. Veya bir, iki, ne bileyim sıfır, bu tarz değerler yazabiliriz. Sayısal veriyi yazıyorsak direkt yazılır. Formülün içine direkt. Sözel bilgi tırnak içinde. Tırnak yazdık. Tırnak içinde yazılır. O zaman formüle tekrar geri dönüyorum. Eşittir eğer, bakın konuşuyorum, sonucum büyük kırk dokuz ise geçti, değilse Kaldı. Buradaki açıklamayı yapalım şimdi. Şimdi buradaki cevap şuradan bana doğru yanlış oluşturur mantıksal. Evet, hayır oluşturur. Şimdi G yedi kırk dokuzdan büyük mü sorusuna evet mi gelir, hayır mı gelir? Evet gelir. Evetse o zaman şu geçti parametresini çalıştırır. Doğruysa değeri. E buradan evet gelmezse o zaman ikinci parametreniz çalışır arkadaşlar. Kaldı değeri. Enter. Bakın geçti. Şimdi soruyorum. Göreceli hücre mi, mutlak hücre mi? Sadece ve sadece burada neye bağlı? G yediye. E o zaman Ahmet'in notunu hesaplamak istersem neye bağlı olacak? G sekize. He, göreceli bir hücre. Çekelim aşağıya doğru. Hepsi de geçmiş maşallah. Birilerini bıraksak ya. Evet, yirmi dokuz. Şöyle mesela sınır oynayalım. kırk dokuz kaldı. Gördüğünüz gibi. elli, elli, elli. Sınır geçti. Şimdi buradaki kırk dokuzu elli yazmak zorundayım. Zorunda değilim aslında da şuraya geçme kriteri olarak kırk dokuzu bir mutlak hücreye bağlayabilirim. Sıkıntı yok. Yalnız az önce söyleyecektim. Bakın buradaki vize finali buraya mutlak bağlamamın çok güzel bir özelliği var. Nedir o? Hoca dedi ki ya vize, yanlış yazmışım şunu, dedi kendi kendine. Vize aslında otuz beş olacak, ödev on beş olacak. Bakın sonuçlar hemen otomatik değişti. Ama toplam gene yüz. Burası önemli bir husus. Çok uzamadıysa bir örneklenme yapalım. sekiz dakika çok güzel. Mesela böyle bir tabloda, böyle bir tabloda hoca şunu ifade edebilir. Diyebilir ki ya ben buradaki şu değerleri girerken elli, elli, on beş yapmışım. Şimdi hesaplama doğru mu? Evet doğru. Formüller güzel çalışıyor. Değil mi? Öğrenci için de güzel sonuç. yüzde yüz on beşlik bir değerlendirme var. Güzel bir sonuç. Ama hatalı. Neden? Burasının yüzde yüz toplam olması lazım. Veya hoca şöyle yapmış olabilir. doksan beş. Bu da öğrenci için bakın kötü bir durum. Kaldı. Buradaki hesaplayı tutmadı. Kaldı. O zaman ne yapmam lazım? Şuraya bir tane kontrol formülü yazıyorum. Kontrol. Nedir o? Diyorum ki eşittir. Buradaki değer eğer buradaki değer eşitse yüz neye? Yüzdeye.
doğru, değilse yanlış. Bakın doksan beşte yanlış hata verdi. Neden yanlış çünkü? Mesela ne verelim? kırk. yüz beşte de yanlış verdi. Sadece neyde doğru verir? Yüzde. Hatta siz bunu şöyle de yapabilirsiniz değil mi? Koşullu biçimlendirmeden hücre kurallarını vurgula, içerdiği metin eğer doğruysa yeşil olsun. Eğer yanlışsa kırmızı olsun. Mesela on. Yanlış. Hmm, hemen buradan bilgi verecek. Burada bir hata var. Ha, doğru. Gördüğünüz gibi güzel bir eğer formüllü iki tane çalışma örneği sunmuş olduk. Eğer formülü Excel'in kaderi gibi bir şeydir arkadaşlar. Yani Excel'i Excel yapan e, direklerden bir tanesidir. Önemli bir formüldür. Bu iç içe kullanılan Excel yapısı değildir. İç içe kullanılan Excel yapı, şey eğer yapıları da vardır. Özür. E, bu tek soru iki cevap yapısı ifade eden eğer formülüdür. Böylece ekranda da kalsın. Mesela fotoğraf çekmek isteyenler falan için. Eğer mantıksal sınamada değeriniz doğruysa geçti. Yanlışsa kaldı. Şimdi bu bir kalıp değildir, unutmayın. Bakın hemen bunu örnekleyeyim çok vakit geçirmeden. Formülü şöyle kurabilirsiniz. Bu işareti şöyle ters çevirirseniz, tabii o zaman buradaki kırk dokuzu elli yapmak zorundasınız. G on iki elliden küçükse buradan ne gelir? Evet gelir değil mi? Yani evet gelmesi durumunda. Evet, G on iki elliden küçük, evet. Gelirse ne olur? Şuradaki kaldıyı doğru olan mantığa göre şuraya yazmanız gerekir. Noktalı virgül geçti. Bu önemli bir husustur. Şimdi G on ikinin elliden küçük olmasının doğru olduğu durumlarda ne olacak? Evet, birinci adım olan kaldıyı bana sonuç olarak verecek. G on iki elliden küçük mü? Evet, kaldı. Bakıyorum elli yedi doksan. G on iki elliden küçük mü? Hayır. E o zaman evetin olmadığı, hayırın geçerli olduğu aşama olan yanlış değeri bana yansıtacak. Ve bu yazım da doğru. Unutmayın. İki türlü de gerçekleştirebiliriz. Hatta formülü şöyle ben yapayım. Kontrol C. Şuraya açıklama satırı gibi yapıştırıyorum. Ve şu formülde, özür, şu formülde Bu iki formülde arkadaşlar doğru bir formüldür diyebiliriz. Evet, bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda formüllerle ilgili anlatımlara devam ederiz.